Buraya 2000 senesinde başladık. Yaklaşık 20 senedir hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ve 2000 senesinde burayı inşa etmeye başladık ve şimdiye kadar uğraşıyoruz. Bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Takdiri ilahi, Allah'tan geleceği yapacak bir şey yok. Bizim sadece bu sıkıntıdaki tesellimiz gün içerisinde çocuklarım, eşimle çalışıp 9.30'da eve gidip yatıp gece 2'de buraya geldiğimizde o manzaranın altında kalma ihtimalini düşünerekten binlerce kez şükrettik Allah'ımıza. Allah'tan gelen bir şey, yapacak bir şey yok. Yani uçtu, imkanlarımız gitti, olanaklarımız gitti, 40 başlık ahırımız göçük altında kaldı. Hala burada çıkarmak istediğimiz ama ulaşamadığımız toprağın altında buzağlarımız var, hayvanlarımız var. Bir kısmını çıkardık ama bir kısmını çıkaramadık. Uğraşıyoruz, gayret ediyoruz. Dün sabahtan belli ilgili birimlerimiz geldi, Tarım İlçe Müdürümüz geldi, Sayın Talas Belediye Başkanımız Mustafa Bey telefon açtılar, ilgilendirdiler, tüm imkanlarını seferber ettiler. Dünden belli önündeki toprağı boşaltarak bir kısmını hayvanlarımızı çıkardık. Bugün de sabahtan belli önündeki toprak yığınını tüketmeye, bitirmeye çalışıyoruz. Tüm ilgili birimlerden dediğim gibi Tarım İlçe Müdürümüz başta olmak üzere, Talas Belediye Başkanı Mustafa Bey başta olmak üzere, onlardan Allah'ın binlerce kez razı olsun. Onların tek yerine taş değdirmesin diyerekten cümlemi tamamlamak istiyorum. Şöyle ki yani Allah'ın büyüklerimizden binlerce kez razı olsun. Ha şey değil işin açığı, bir şeyler beklemek veya insanlardan bir şey beklenti içine girmek adına değil de yani Ellerinden geleni yaparlarsa çok büyük ikrama geçer. Ha, bu yanlış anlaşılmamalı. Efendime söyleyeyim. Farklı bir yola çekilmemeli. Sadece ben büyüklerimden buranın boşaltılıp, efendime söyleyeyim, eski düzenimin geri vermesini istiyorum.